Herkese merhabalar. Bugün yine inanılmaz lezzetli bir poğaça tarifi veriyorum. Pastanelere yıllarca sattım, yaptım tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. Kıyır kıyır çok lezzetli dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Peynirli ve hem de evdeki malzemelerle vereceğim. Ben bir kilogram unun üzerinden vereceğim. Siz isterseniz malzemeleri yarı yarıya düşürebilirsiniz. bir kilogram unumu böyle tezgahıma döktüm. Ortasında oyuk açıyorum. iki yüz elli gram margarin ekliyorum. Tereyağı kullanıyorum. Pastanelerde alba yağ veya susuz yağlar kullanılır. Ben evde olan malzemelerle yapacağım. Ee, bir paket margarini gördüğünüz gibi dolaptan iki üç dakika önce çıkardım ki biraz daha rahat böyle ezebilelim diye. Şimdi öncelikle yağımızı ve unumuzu birlikte iyice böyle birbirine ovuşturarak yağımızı çözdürüyoruz. Bu şekilde hem daha kıyır kıyır olur hem daha da lezzetli olur. Dilerseniz eğer bunu alba yağ bulabilirseniz veya susuz yağ bulabilirseniz yapabilirsiniz veya evde susuz yağınızı kendiniz yapabilirsiniz. Yağınızı önce ısıtın, sonra dondurucuya koyup suyunu süzdürebilirsiniz. Şimdi yağ ve unu iyice ovuşturduktan sonra üç adet yumurtanın iki sarısını ayırdım. Çok israf olmaması için bunu yaptım. Dilerseniz üçünü birden de ekleyebilirsiniz. Üzerine sürmek için iki tane sarısını ayırdım. dört yemek kaşığı yoğurt ekledim. bir yemek kaşığı tuz ekledim ve iki yemek kaşığı şekeri ekliyorum. Ve bir su bardağı da sıvı yağımı ekledikten sonra iyice çırpıyorum. iki pakette kabartma tozu ekledim arkadaşlar. Orayı kamera göstermemiş. Veya bir yemek kaşığı soda ekleyebilirsiniz. Yemek sodasını ekleyebilirsiniz. Bunları ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra sıvıları daha sonra üzerine iki demet dereotunu küçük küçük minik minik doğradım. Onu da ekledim. Tekrar iyice hamurumu toparlıyorum. Bu sıvılarla birlikte hamurumu güzel bir yoğuruyorum. Bunun hamurunu güzel yoğurup toparlamamız gerekiyor. Kulak memesi kıvamında güzel bir hamur toparlıyoruz. Şöyle görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bakın yemyeşil, çok güzel bir rengi var. Hamurumuzu bu şekilde iyice toparladıktan sonra uzun bir şerit yapıyorum.
Tek elle yoğurmamın sebebi arkadaşlar, diğer elim çok kameranın önünde gözüktüğü için tek elle yoğurdum. Orayı o şekilde gösterdim. Siz iki elinizle daha pratik bir şekilde yoğurabilirsiniz. Ve bu şekilde bir şerit yaptım. İyice toparladıktan sonra şeridimi de ikiye kesiyorum. Hamurumu bu şekilde kestikten sonra daha sonra e, bezeler halinde kesiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Kanalımda birçok faydalı tarif var. İçli köfte, mantı nasıl yapılır, nasıl satılır bakıp izleyebilirsiniz. Birçok faydalı tariflerim var. Ben bu işleri yaptığım için çok faydalı bilgiler sizlerle paylaşıyorum. İzleyip faydalanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, iki paket kabartma tozu koydum. Onu göstermek istedim. Orayı kamera göstermemişti. Hamur yoğururken mutlaka iki paket kabartma tozunuzu ekleyin. Ve bezelerimi yaptıktan sonra görüntüde gördüğünüz gibi hemen böyle ortadan ikiye bastırıyorum. Hafif bir çukur açıyorum ortasında. Bezeleri böyle hafif bir oyuk açtıktan sonra içine peynir koyacağım. Beyaz peynir kullanıyoruz genellikle. Evde bulduğunuz peyniri, lor peyniri de olabilir, kaşar da olabilir. Tamamen tercih size kalmış. Normal pastanede beyaz peynir kullanılır. Tam yağlı beyaz peynir kullanıyorum. Yeteri miktarda, yani bir tatlı kaşık kadar içine koyuyorum. Daha sonra avucumla hafif bastırıyorum ve uçlarını birleştiriyorum. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi hafif uçlarından üstünden bastırıyorum. Daha sonra uçlarını iyice kapatıyorum. Peyniri dışarı akmaması için. Rengi de tadı da muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim ve tarife tam uyarak yaparsanız inanılmaz güzel bir poğaça yaparsınız. Bunu ister dondurucuya atın, isterseniz hemen afiyetle yiyebilirsiniz. Ben biraz dondurucuya atacağım. Bugün pişirdikten sonra dondurucuya atacağım. İsterseniz bu şekilde dondurun. Daha sonra poşetlere koyup ağzını kapatıp dilediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Veya pişirdikten sonra dondurabilirsiniz. İki şekilde de oluyor. İki şekilde de çok güzel oluyor. Poğaçaları yaptıktan sonra fırın tepsisine diziyorum.
Aldığı kadar, ne kadar alırsa. iki adet ayırdığımız yumurtanın sarısını hemen bir çay kaşığı kadar içine pekmez koyup iyice çırpıyorum ve üzerine sürüyorum. Görüntüsü inanılmaz güzel arkadaşlar. Bugün fazla ışıktan dolayı e, tam yeşil görünmüyor. Çok e, parlak görünmüyor ama inanılmaz güzel bir görüntüsü var. Şahane bir görüntüsü var. Evde deneyin, görürsünüz ne kadar güzel olduğunu. Şimdi pekmezle yumurtayı da üzerine sürüyorum ve üzerine susam serperek fırına vereceğim. iki yüz derecelik fırına atıyoruz. Fanlı veya fansız hiç fark etmez. İkisinde de pişer arkadaşlar. Biliyorum mutlaka o soruyu soracaksınız. İki şekilde de çok güzel pişiyor. Fırınımı önceden ısıtmadım. Atıyorum, beraber ısınıyorlar. Beraber ısındığında çok hem içi pişiyor hem dışı güzel pişiyor. Bu şekilde üzerine susam da serptikten sonra fırına atıyorum. iki yüz derecelik fırında altı üstü pişene kadar getiriyorum. Bu şekilde piştiler. Çok da lezzetli oldular. İkinci tepsiyi de aynı şekilde pişirdim. Çok bereketli çıkıyor. Büyük büyük poğaçalar yaptım ve çok bereketli çıktı. Bunları tane olarak yapılır, satılır ve dilediğiniz gibi e, pastanelerle anlaşıp satabilirsiniz. Ben yıllarca pastanelere, e, çeşitli yerlere yaptım. Size de tavsiye ediyorum. Dilediğiniz gibi yapıp kilolarca satabilirsiniz. Bakın görüntüsü de şahane, tadı da şahane. Şöyle hemen bir tanenin kıvamını da size göstermek istiyorum. Bakın kıyır kıyır oldu. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şöyle birazını kutuya koyup dilediğiniz müşterinize veya pastaneye götürebilirsiniz veya dondurucuya atabilirsiniz. Birazını da poşete koyuyorum. Ağzını, ikisinin de ağzını kapatıyorum. Dondurucuya koyuyorum. Pastane poğaçası budur arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetlidir. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.